Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. <clears throat> Sesim ne oldu lan benim? Heyecanla konuşamadım. Evet, bugün Minecraft oynuyoruz. Ama bütün ama evim, her şeyim elmas. Evet, bütün her şeyim elmas. Yani şu an bir dakika. Yani şu an bütün her şeyde elmasım var. Mesela şunda zümrütüm var. altmış dört, altmış dört, altmış dört. Bunda elmasım var. Yani elmas bloklarım. altmış dört, altmış dört, altmış dört. Bunda da e, zümrütle ay, altınlarım var. altmış dört, altmış dört, altmış dört falan. Burada da aynı şeyler var ama bunlar çok değerli falan. Yani şimdi eskiden ben şimdi dışarı böyle bakınca böyle gözüküyor. Yukarı nasıl çıkacağım sanıyorsunuz? Ben o tarafı göstereyim size. Hop. Hop. Gidelim. Burası, bu, bu ne diyorsanız bu benim oturak şeyim. Böyle oturuyorum. Çok güzel. Bakın altı bile zümrütten. Böyle çıkıyoruz. Camdan dolayı çıkamam. Biliyorum. Şimdi iyi izleyin. Parkur, parkur yapacağım. Parkur falan değil arkadaşlar. Allah, dengemi sağlayamıyorum. Bir o yana bir bu yana gittim. <clears throat> Ay ay. Paşa zeytin yapmayın. Ve açıyoruz bu taraf. Gece olunca böyle şeyler koyuyorum. Evet. Böyle gözüküyor işte. Çok güzel oldu bence. Paşa. Gerçekten paşa yapıyor arkadaşlar bu arada. Şimdi düşelim mi? Uy, düşemedim dur. Niye ben buradan çıkamıyorum? Oy. Ne gene oraya kapatmayı unuttuk. Lan çıkayım dur. Ya yeter artık ha. Kırıp kırıp durmayın. Durmayın. Böyle yapalım bakalım.
Zaten kapanıyor. Bugün evimi size tanıtacağım. Yani böyle normal hayata gireceğim. Eğer zombilerle falan savaşacağım falan öyle. Bu benim ilk olacak. Ben bunu yeni yüklediğim için bütün server, eskiden ben bunu çok yüklediğim için bütün serverler var. İsmim Zombi. He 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 he. Bakın. Zombi. Zombi. Lan eskiden okuma yazmam olmadığı için ben zombi. Zombiye zombi demişim. Kendi ismimi de öyle koymuşum. Evet bakın burası benim odam. Böyle o kış piş ko piş ko piş yapıyorum. Burada da çalışıyorum böyle. İstersen böyle yapıp iş, iş alırım diye ismini değiştirebiliyorum. Kapatalım. Ay. Burası benim banyom. Burası küvetim. İçine atlıyorsunuz. Oh, yıkanıp çıkıyorsunuz. Böyle de ay. Burası da tuvalet. Buradan oturup pırt pırt yapıyorsunuz. İki tane yapıyorsunuz. Yapıyorsun böyle. Sonra elin, aa ben eli yıkamak için elini buraya koyuyorsun. O fış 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 gidiyor. Burası benim müzik yerim bakın. Burası craft table'ım. Burası da ocağım. Şimdi gidip kendi e, normal hayata döneceğim. Bir dakika. Döneyim geleyim. Evet arkadaşlar. Ay arkadaşlar evet. Şimdi kalpli olan canlarım var. Aa durun, ben yemek almadım. Geri almam gerek. Ay yanlış yerden. Görün isterseniz görün. Ay yanlış. Gene yaptım. Ay ya öf, yeter artık. Hı. İki saattir aynı şeyi yapıp yapıp geliyor. Şimdi altın elma. Uuu, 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 uuu. Bu, bu. Aa, ne oldu? Bu. Baya yeter ama. Bunu almayacağım arkadaşlar çünkü o şey arkadaşlar bizi öldürüyor. Yani böyle Minecraft'ta.
Pişirmişleri almayacağım ben ya. Hmm, aa, bu ne? Bu ne lan? Turşu. Ha. Bu et de alacağım ben. Karpuz da alayım. Her şeyi alayım. Ben şu, aa, neyse böyle. Yok sen geç. Bak geç öyle. Hani yeter. Ha. Tamamdır. Şimdi başka yemeklere bakalım. Bak tatlı var, kurabiye var, patates var, çorbacık var. Ay, patates alalım, çorba. Ekmek de alalım. Bunu da alalım. Ee, ne varsa alalım bence biz. Bunu da alacağım ben. Bunun tadını merak ettim ben. Şimdi bu ne alaka? Bunu ben açamıyorum nedense. Açamıyorum. Çok garip. Aa. Ho. Ne bur burada ne vardı? Patatesten sonra ne geliyormuş? Neyse boşver. Aa şey var. Şu. Şu. Hı, çorba. Çorba aldım mı ben? Almamışım galiba. Ben bir kez daha çorba alacağım. Aldım mı çorba ben? Yok almamışım. Tamam. Şimdi hepsi bana yeter bugün. Evet, birazdan gece olacak. Biz de zombileri öldürmeye çalışacağız. Benim zombilere korkum var arkadaşlar. Söyleyeyim bu arada. Evet. Şimdi setlerimizi giyelim. Ben, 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 nasıl çıkaracaktım ben bunu? Heh. Bayağı oynamayalı unuttum arkadaşlar ben. Hı. Evet. Şunları da giyelim. Çok güzel oldu. <laughs> Aha görümcek. Şimdi görümceyi öldürmeye gidiyoruz. Çünkü bizim burası bizim şehrimiz. Eğer ki bu bizim evimize gelirse ne yapacağız?
Ama hemen öldü bu da. Domuz aram. Yine öldürelim. Yine karam değil. <laughs> Eski evim. Iy, iy. Aa, benim şimdiki evim çok büyük. Hem de pü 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 pü. Maşallah. Evet. Allah, acıktım ben arkadaşlar. Eve koşalım. Zaten yağmur da başladı. Hop hop. Dandiri dandiri dan. Aha aşak. Aşak. <laughs> Evet. Üstümüzdeki derine de çıkartalım. Şimdi biz bunları koyalım. Böyle geriden koyalım. Ay, doğru yapmışken gene buldum. Ya yemekler nerede? Lan dur. Lan yeter. Arkadaşlar yemekler yemeklerim çıldırdı. Çi, ay söyleyemiyorum gibi. Ana ben ocağa koydum da şey. Ne? Yo var. Ama sanki danangi yemişsin lan. Bu tatlı arkadaş. Dur lan. Hmm. Hmm. Aa, bu tatlı sayılmıyor mu? Aha, acıktım ben. Bir şey olmaz. Şey alırım. Ben de çorbamı içerim. Allah Allah. Ay, içemedim. Oh mis gibiydi. Bu nasıl bir şey ya? Aa, bir şey geldi. Lan bu ne? Aa, bu ne? Arkadaşlar buraya bir şey geldi ama ne geldi anlamadım. Ben bunu yemeye devam edeyim hadi. Oh ne güzel.
Ya yata Aa, yatak var. Alın size gül. Gülümü kabul eder misin? Lütfen. Ana. Arkadaşlar. Dünyanın sonu. Aa, creeper. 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 Götü boklu. Ala. Ay. Nerede gelemeyen mi? Gelemeyen mi? Allah. Arkadaşlar ben setlerimi evde unuttum, evde unuttum, evde unuttum, evde unuttum. Aa. Nerede lan o? Gel lan creeper. Aa, patlama, patlama işte, patlama ya. Canım gitti, canım gitti, canım gitti, canım gitti. Altın elmayı, altın elmayı. Tamam. Of. Creeper ya. Ben gülümü alacağım. Eve koyacağım. Çekil lan. Alright. Aa, sırtına indim. <laughs> Lan dur. Lan dur. Dur. Sana vurarım ben de o zaman. Kötü eşek. Arkadaşlar ben katil oldum. Evet. Neyse arkadaşlar. Bu videomuzun da belki sonuna gelelim. Çünkü diğerki videoda hmm, ne yapalım?
Fakirle F oynayalım bence. Bilmiyorum. Böyle hayvan alırız, çiftlik falan kurarız. Öyle şeyler yaparız. Ama hala ben zengin olmaya devam edeceğim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize bay bay. Ama durun. Bekle, bay bay demeden şunların hepsini koyayım da buraya. Ağzım şey oldu lan. Tatlı da var, börek de var. Olur olur, yeriz yeriz. Turşu da var. My, e, şey is, oyunun ismini söyleyeyim mi ben size? Şey açıklamada yazı. Ne oluyor lan? Bak. Tamam. <clears throat> Neyse arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Olmuyor ya gene. Neyse bu videomuzun da sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.